Arkadaşlar herkese çok selamlar. Şimdi yine havaalanına geldik. İstanbul'a gidiyoruz. Sürpriz bir ülkeye gideceğim. Aslında 2 ay önce geldim. Yurt dışından tekrardan bir seyahat etme imkanı buldum. Tekrardan gideceğim. Hadi havaalanında görüşürüz inşallah. Adana Havaalanı'nın içerisindeyim. Güneş de yeni doğuyor. Ya hemen hemen saat kaç şu anda? 1,5 saatim falan var. Artık bekleyeceğiz bakalım. Hadi görüşürüz.
Alın onları Ayşe Hanım. Buyurun Ayşe Hanım. Ön merdiven 3 dakika.
Bana yardım eden olur acaba?
Ne için?
Engelliyim ya ben, şey yapamayayım gidemeyim fazla.
Burası da Buyurun. Ön merdiveni sağ olun.
Ağalar şimdi yurt dışı çıkış başvurumuzu alacağız. 150 TL diyor. Kredi kartıyla ödeyeyim. Bir adet. Şimdi evet, kartımızı aldık.
Ağalar herkese çok selamlar. Şimdi biletimizi aldık. Şimdi ne var? Burada Sabiha Gökçen'den Muskat'a gideceğim. Oradan da Muskat'tan Bangkok'a. Yani iki biletim bir anda aldım. Saat 3'te kalkacak uçak. İşte 2 saatim falan var. 2 saat buralardayım. Yani öyle. Ortamı da göstereyim biraz. Bekliyoruz bakalım 2 saat daha burada. Hadi görüşmek üzere baba. Ağalar şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Biletimizi aldık.
Sitede. Yok, yeşil yeşil panjurlu yeri evi gördünüz ya orada hani üç katlı.
Abla yardım edeyim mi istersen? Lan arkadaş bu 25 lira değilmiş. 5. Arkadaşlar şimdi uçağa bindim. Uçağın içi göstereyim size biraz cam kenarı gene. Uçağın içi böyle işte 6 saat sürecek. Bakalım. Hadi görüşürüz ara ara. Şimdi adam gelmedi buraya, tek ben oturuyorum. Şöyle 6 saat böyle biraz uyuyacağım. Hadi görüşürüz. Ağalar şimdi an itibariyle Umman'a inmiş bulunmaktayız. Böyle bir göstereyim. Ağalar herkese çok selamlar. Şimdi Umman Havaalanı'na geldik. Şimdi buradan transfer olacağım yere gideceğim.
En son buraya 3 veya 4 yıl önce gelmiştim bir. Şimdi tekrardan geldim. Burası çok güzel ya. Bayağı bir lüks, gösterişli bir yer. Öyle yani şimdi transfer diyor. Biz transfer olacağız. Şimdi uçağımızı bulmaya çalışacağım ağalar. Ondan sonra görüşürüz. Haydi baba. Ağalar şimdi Umman'ın yöresel kıyafetleri bunlar. Şu erkek, şu kadın. Bayağı iyi görünüyor ha. 3 alana bir bedava diyor. Bayağı iyi yani, beğendim. Aha Bangkok C20 diyor. C6 böyle gidiyoruz diyor. Yani şuradan gideceğiz. Şimdi saat farkı da olunca şu an Türkiye ile burası arasında bir saat zaman farkı var. Yani Umman bir saat önde gidiyor. Şu anda saat 8:10 geçiyor Türkiye'de ama burada 9:30. Öyle yani. Şimdi 3-4 saat daha bir yolculuğum olacak. 3-4 saat sonra yolculuk bittikten sonra inşallah Bangkok'a varacağız. Bilmiyorum nasıl olacak. Çünkü en son 2 ay önce gittik. İşte kısmet oldu, 2 ay sonra tekrardan yola çıktık. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar şimdi Bangkok uçağına biniyorum. Haydi Bangkok'ta görüşürüz. Ne oldu lan? Allah. 25.
Thank you.
Havaalanına geldim. Bir işlemleri halledeyim, ondan sonra görüşürüz. Hadi bay bay. Şimdi pasaportumu verir vermez hemen adam bir tane düğmeye bastı. 4 tane polis geldi, beni aldı odaya çektiler. Soru sordular bana, niye geldin? Kaç hafta buradasın vesaire falan diye. Ondan sonra acaba durumu izah ettik. Dönüş biletim var mı dediler. Vesaire ve bayağı bir sorguladılar işte. Çünkü çoğu turist şekilde yani geliyormuş ağa. Dönüş bileti falan yokmuş. Burada kalıyormuş. Geri de gitmiyormuş. Onlardan biri zannettiler herhalde bende.
İşte biz de öyle iş, hani zaten gerekli her şeyim olduğu için sıkıntı olmadı. Ama 20 ile 30 dakika arası bir konuştular benimle. Öyle yani. İşte çok şükür. Hadi görüşürüz, bay bay. Ağalar şimdi herkese çok selamlar. Şimdi havaalanından çıktım. Çıpırı diye bir yere geldim. Şimdi gene size hemen karışıklığı bir göstereyim. Allah Allah. Ortalık 56 burada. Şimdi ben buradan kalacak yer bulmaya gideceğim. Nerede kalacağım belli değil. Daha yer bulmadım. Hayırlısı bakalım, bakacağız bir şeyler. Herkese çok selamlar. Şimdi biraz yedim içtim. Lan düşüyor daha. Biraz şimdi yedim içtim. Şimdi kalacak bir yer buldum uygun bir fiyata. Şimdi oraya gidiyorum. Yani 300 metre falan varmış şu anda aramdaki mesafe. Şöyle. Allah Allah. Uy. Şimdi şuradan sola dön diyor. Dönüyoruz. Hop. Şimdi biraz dinleneceğim çünkü hemen dünden beri uyumuyorum. Biraz dinlendikten sonra tekrar konuşacağız. Siz de gezeceğiz. Kaldığım yeri de gösteririm. Hadi görüşürüz orada. Bu ne lan böyle? Allah Allah. Ağalar herkese çok selamlar. Şimdi kalacağım yere geldim. Size göstereyim hemen 2 dakikada şurayı bir hemen açalım ışığı falan. Ah, şurayı da bir açayım. Bu açıldı mı? Açık mıydı? Yok. Ah. Yani odam bu şekilde. Şimdi şuraya bir kilitleyeyim. Tuvaletimiz burada. Duş alma yerimiz burada. Yatak burada kişilik. Televizyonumuz var. Ben buradayım. Şurada buzdolabı var. Tabaklar var. Kettle var. Bardak var. Yani bayağı iyi, güzel oda. Odanın maliyeti 220 TL günlük. İyi yani, fena değil. Hadi görüşürüz.